Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar kanalımın ilk videosunu çekeceğim. İlk videomda Minecraft Survival Games olacak arkadaşlar. Hemen uzatmadan başlayalım. Şimdi e, başladım arkadaşlar. Bu arada like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu benim ilk videom dediğim gibi. Heyecanlıyım. Ama inşallah güzel video olacak. Hemen beni de bir böyle ağaçsız bir yerde spawnladı Minecraft ama inşallah yaşayacağız, yaşamaya çalışacağız. Bu arada oyunun sesi çok geliyor bana. Bir dakika şu an ayarlayayım arkadaşlar. elli yapayım. elli yapsam iyidir. Bütün oyunun sesi. Yün bir şey çıkarır herhalde. Çıkardı. Bunu da öldürelim. Tamam. Şimdi bizim bir tane ağaç bulmamız lazım. Köyde de, e, köyde spawnlansaydım, konuşamadım. Çok iyi olurdu arkadaşlar. Ben genelde çünkü köyde spawnlanırım, köyün yakınlarında. Ama bu sefer olmadı. Hep köyde spawnlanırken videoya denk gelince olmadı arkadaşlar. Nedenini bilmiyorum. Ama köyde spawnlanmanın çok iyi yanları var. Evlerde hmm, durabiliyorsun veya odunları, evlerin odunlarını kırabiliyorsun. Çok yani zaten istediğin her şey oldu orada oluyor. Ee, bir sürü tarlalar oluyor. Ondan sonra başka neleri vardı? Chestlerin içinde bir sürü şey, kılıç mılıç her şeyleri var. Bu arada karnım aç, bunu yemek zorundayım yani. Bitti ya. Çok hızlı acıktım abi. Çok koştuğum için pardon. Ama koşacağım. Köy mü gördüm ben? Köy görmemişim pardon. Oy, burada bir sürü tavuk var. Dur sen, sizi sonra alacağım. Buraya bir tane ev yapacağım. Bu arada köy mü lan o? Göremedim hiçbir şey de. Köy. Vallahi köy. Şey köy ama böyle hani kumda olan köyler var ya. Kumsal köyü. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Yine köyde spawnlandım bu arada ama biraz uzağında spawnlanmışım. Direkt yanında spawnlanıyorum çünkü. İçeri girelim. İnşallah chestleri bir şeyleri vardır. Mesela bu ev bomboş. Böyle olunca sevmiyorum ya. Evde niye bir şeyin yok? Fakir misin? Bu arada arkadaşlar elli, elli dokuz, altmış F P S falan biraz kasıyor. Çok az kasıyor. O yüzden şimdiden özür diliyorum arkadaşlar. Az kasma olsa da bu arada ben ölüyorum. Bana yemek verin. Şunu yemek zorundayım. Zehirleniyorduk galiba da. Evet, zehirlendim.
Ya oğlum sizde yatak da yok, hiçbir şey yok ki. Bu nasıl köy? Hem odundan da yapmamışsınız evlerinizi zaten ya. Ben gidiyorum. Hadi bay bay. Ben acıkıyorum ya. Arkadaşlar devam ediyoruz. Hala şeyim devam ediyor. on bir, on saniye kalmış. Şunları kıralım da. Ev yapmam falan lazım benim abi. Çok zor ya. Köyde spamlanamadık. Köyde spamlandık da böyle köy mü olur ya? Bu nasıl bir köy ya? Çok zoom yaptım. Aa, şunları hemen. Şimdi bir sürü de şey aldık. Bunları birleştirelim. Çok güzel oldu. Aha. Yok, oyun dondu sandım arkadaşlar. Bir dakika ya, ben bunları ev yapmada kullanacağım ya. Sonra yaparım ben eşya falan. Ya da yok ya, mantıksız olur. Mantıksız olur aynen ya. Ben ne yapıyorum ya? İlk önce tabii ki de bundan yapacağız. Sonra sıra buna gelecek. Bitti. Bir ayarlayamadım ben şunları ya. Şunları şöyle yapayım. Karnım da aç. Karnım da aç yani ama bilmiyorum nasıl yapacağız bu bölüm. Daha birinci bölüm. Yani Minecraft'ı yani oynuyordum. Hala oynuyorum. Ancak yani bu kadar zor olmadı. Bir ağaç kesmek falan, hemen acıkmak falan hiç böyle şey olmadı videoya gelince. Hem de güzel bir köyde hep spamlanıyordum ben ama şimdi böyle bir yerde spamlandık. Ve üstümde de zırh yok daha. Her an ölü, ölebilirim yani. Ya bir tane şey yalnız yapayım bari evi, ne yapayım? Yiyeceğiniz vardır sizin havuç mavuç, ben öleceğim çünkü de. Aha havuç. Havuç. Şunu ek. Ek. Havuç ye. Çok fazla da doyurmuyor ama yetiyor yani. Bir canı doldurdu. Hemen hemen hemen. Bu ne? Patates. Çok güzel. Şey bitti. Tohum bitti. Hep başka yok sanırım. Değil mi? Var. Bir tane var. Bitti. Allah, burada da varmış. Ha pardon, şunu şey yapmışım. Aa, burada da var. Bir sürü var.
Ben sizin nerenize ev yapabilirim? Şuranıza ev yapsam çok güzel olur. Hemen burada köy var. İnşallah kendinizi geliştirirsiniz köy. Oha lan, ne oldu? Ben böyle bir şey yapmadım. Niye öyle bir şey oldu ki anlamadım, neyse. sekiz değil, şunu alacağım ya. Benim mouse'um iki tık mı tıklıyor, bunu anlamadım. İnşallah öyle değildir. Burada bende niye wheat var ya? Ekemiyoruz ha. altıya altı yapacağım. Mesela bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Sonra bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. üç, dört, dört, beş, altı, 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 her yer altı. Hep böyle üst üste koyuyorum, yanlış koyuyorum ya. Niye böyle oluyor abi? Ay yanlış alttakini de koymuşum.
Tamam, böyle güzel oldu şimdi. Ama biraz küçük oldu ya. Şuralardan ben bir uzatacağım. Böyle. Her yere eşit olsun. sekiz oldu galiba. sekiz iyidir. Ama benim sekiz tane daha şeyim varmış, pardon. Şurayı şöyle komple yapsak. Dur. Şöyle yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tam uydu. Şimdi dört, üç oluyor. üçe üç yapmamız lazım. Şu ikisini dur, bir, iki. Bir tık kaçacağız.
Oyunsuz oluyor, ben sevmiyorum oyunsuz. Arkası uzun olabilir ama yanları uzun olmayacak, olmuyormuş. İyi odun kazanıyoruz en azından. Çok uzun sürüyor ama bu da çok sıkıcı ya.
Neyse şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi oldu. Tamam, böyle olacak zaten. Böyle üçe üç kalacak. Tamam, çok güzel oldu. Şöyle sırasıyla geçelim de bu bölüm ev yapamayabilirim ya. Çok zor. Hemen hatta şimdiden ayarlayayım ben ya yerlerini. Nereye koyacağım? Şimdi böyle koyarsam burada buraya böyle koyacağım için buraya şey koyacağım. Burada yatağım olacak. Hadi şimdi gidip odun toplamamız lazım. Ve akşam da oluyor. Güneş elveda diyor bizlere. Hemen toplayalım. Şunu da ekelim.
Hemen toplayalım arkadaşlar. Geliyorum.
Hızlı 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 hızlı. Akşam oldu, hadi hadi hadi. Ben de nerede yatacağımı düşünüyorum hala ya.
Aa, gece oldu, kaç. Zombiler. Güneş gitme. Güneş yok. Kayboldu. Ya bu ne ya? Bunlar bu ne ya? Tavuk girmiş. Ben size barınabilir miyim? Şunu istemiyorum. Bu arada arkadaşlar altmış F P S elli F P S falan alıyorum. Kasmalar oluyor bir tık dediğim gibi. Onun için yine özür diliyorum sizden tekrar. Bu ne yapıyorsunuz lan siz dört kişi? Tövbe, kapa kapa git ya. Bu ne? Şey para atıyorlar galiba oraya. Buraya kuyu. Dur. Lan! Hayır. Ölümümüzü mü bekleyeceğiz? Hayır hayır, böyle kırabilirim. Çok malca bir hareket yaptım daha demin arkadaşlar ya. Kendimi buraya attım resmen. E biz nerede kalacağız? Hiçbir şey yapamayacağız biz galiba. Şeyleri yapayım. Şunları alayım ve oduna çevireyim mesela. Ama bu, bu işler çok uzun sürecek arkadaşlar. Bunları yapmam. Ben buraları zaten hızlandırmışımdır.
Gidelim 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 gidelim.
Oo. Aa, ben oraya nasıl gideceğim acaba? Ee, görmediler de. Gördü. Oha! Kılıcım yok, kılıcım yok. Koruyun beni. Hayır, gel, geliyor, harbiden geliyor. Ya dört kişisiniz, beni de alın. Gelmiyor, tamam. Sıkıntı yok. Bunları toplayabilirim değil mi? Ben bunları toplayabilirim değil mi? Korkuyorum mu? Kaç. Çıkma, dur dur. Beni gördü, vallahi gördü. Ne yapıyorsunuz oğlum siz burada? Ben buraya çıkacağım. Oh! Git lan. Git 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 git. Aa, vurdu. Bum. Salak. Aa! Bu var ya, şu şu şu. Şu içeri girerse öldük. Ya bir git ya. Aa, vurdu yine. Pardon arkadaşlar, küfür ettim biraz da. Çok özür dilerim ya. Git lan buradan. Abicim git, öldün. Ya girdi girdi girdi. Bizi öldürecekler burada. Özür diliyorum sizden de, sizin rahatınızı bozdum gelip ama. Lan sen nasıl vuruyorsun oradan? Sen nasıl vuruyorsun? Sen nasıl? Git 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 artık git. Benim şeyim de orada kaldı. Gidin. Sabah olunca öleceksiniz hepiniz. Ölüyorum. Ben ölüyorum. Onlar ölmeyecek, ben ölüyorum.
Git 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 git. Git git. Git. Biz siz... Sen kime vuruyorsun lan? Sen de kime vuruyorsun ha? Oğlum bu nasıl vuruyor bana? Ben öleceğim. Ben yanlışlıkla şunları tıklayıp duruyorum. Çekil. Ben ölürsem var ya. Kapıyı kapat, çekil. Korktum. Bağırdığım için çok özür dilerim arkadaşlar. Bu arada orayı kısmış olabilirim sesi. Çekil lan bir çekil. Çekil. Alo. Senin zombilere yemedi mi? Aç kapıyı. Lan bir git. Sen git. Sen git. Sen git. Hayır. Lütfen. Yapma. Boşuna. Yapma. Hayır ya. Nasıl ya? Yakında doğayım. Ya ciddi misin? Ciddi misin? Minecraft? Manyak. Arkadaşlar fail. Ben niye öyle bir mallık yaptım ya? Gelin lan, herkes sıkıyorsa gelsin. Ne olacak lan sizden? Gelin lan, korkmuyorum. Evimi arayacağım ben ya. O cadı var, o cadıdan kaç. Cadıdan kaç, cadı bizi görmesin. Diğerleri görsün. Diğerleri mal. Mal dedik de adamlar bizi öldürdü.
Ya diğer köyler de zombi olmuş şimdi ya. Nerede lan benim evim? Ya yok ya. Üf. Şimdi ev arayacağız işte. Geç, şey yapacağız ya, konuşamıyorum. Neyse siz, siz beni salın. Ben yeni ev yapayım. Orayı da kapatmış ki. Dur bir dakika, burası mıydı orası? Yok değil. Pardon. Geçebilir miyim? Ay şaka gibi ya. Üf, bir tane iskeleton tarafından öldürüldük ya. Skeleton. Konuşmayı unuttum sinir.
Diğerden ya. Oradaki beyazlık ne lan? Orada bir şey var. Neyse. Sizdiniz vallahi bak. Bulabilirim bak. Arkadaşlar en başta ben bunları görmemiştim. Görmemiş miydim? İki tane beyaz kuzu öldürmüştüm ben, değil mi? Hemen o sahneyi alalım hemen şuraya. İnşallah yaşayacağız. Yaşamaya çalışacağız. Yün bir şey çıkarır herhalde. Çıkardı. Vallahi bunlar onlar galiba. Bunlar onlar. Nereden gitmiştim lan ben? Şuradan mı? Aha güneş doğuyor. Aha yanacaksınız şimdi birazdan. Şimdi görün lan. Ne oldu? Şşt, ne oldu? Yanacaksınız. Alo.
Benim hemen karnım acıktı. Ben koşuyorum çünkü. Yardır! Neredeydi ama bilmiyorum ki valla. Bence burada bir yerler. Bak şurada görmüştüm gibi hatırlıyorum. Şuraları. Uyduruyor olabilirim. Ama koyunları kesin gördüm ya. Bu arada öleceğim ya galiba ben. Biraz. Ben çok bulaşıyorum herkese, öleceğim. Enderman selam. Bak bir sürü tavuk var burada. Burası niye beyaz? Çünkü lav var.
Lav yoktu gibi. Ne, nereden gitmiştim? Şurası, şuraya gitmiştim de. Ya bir peşimi bırakın artık ya. Şuradan mı gitmiştim? Burası olma ihtimali yüzde kaç? Bence sıfır.
Ama olabilir ya. Burada bak, burada da bir sürü ağaç var. Orada da görmüştüm yeri ge-, e, buraya gelirken. Ağaç toplamak için. Koşamıyorum ki arkadaşlar. Ben burayı hızlandırırım yine sizin için.
Bu ne lan? Oha! Buraya sonra iniyor. İkinci bölüm falan ineriz yani. Bulursa yerimiz inşallah inebileceğiz. Bulamazsak yandık. İkinci bölüm yine. Eee. Burası mı? Tabii ki de değil sanıyorum. Evet değil mi? Değil değil mi? Arkadaşlar. Öleceğim.
Açlıktan öleceğim. Ölüyorum. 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 Yardım edin. Alo. Abi çok kötü fail oldu ya. Çok kötü oynadım ya. Aynı yere dolaşıp geri geliyorum ben ya. En azından bir göreyim evimi ya. Şurada mıydı? Neredeydi? Ben buraya doğru gideceğim de. Ölüyorum ki. Kalbe bak. Çok az kalp kaldı. Abi burada da değil ki. Öldük, öldük. Ölmeden hemen videoyu bitirmeye çalışacağım. Evet arkadaşlar. Ee, bölüm bir bitti. İkinci bölümde yakında gelecek arkadaşlar. Dediğim gibi like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Yaptım mı lan? Yaptım. Bitişi yaptım. Bir canım kaldı. Yarım canım kaldı. Öleceğim. Aa. Ölmedim. Ölmedim. Yaşıyorum. Bu ne? Ben bölümü boşuna bitirdim o zaman. Böyle devam. Yani canım yarım nasıl